İki tristörle tam dalga doğrultmaç devresi. Burada girişe orta uçlu trafodan üç ucundan yukarıda artı varken aşağıda eksi olan trafodan kullanıyoruz. İki tane tristörümüz var. Girişe uygulanan sinüsoidal sinyali çıkışta her bir e, alternansta bir tanesi çalışacak şekilde şu şekilde bir çıkış elde edeceğiz. Bunu osiloskoptan gözlemleyeceğiz. Orta uçlu trafomun çıkışlarını bağlıyorum buraya girişe. Lambayı bağlayalım. İkinci tristörümüzü de şu şekilde devreye alalım. Enerjiyi verelim. Yarım dalga doğrultmaca göre lambanın parlaklığı biraz daha arttı. Şimdi osiloskoptan görelim verdiğim ve çıkan sinyalleri. Verilen sinyal ve yine ortaya çıkan sinyal bu şekilde. Artılar aynı geçti. Eksiler ise ters çevrilerek ikinci tristör sayesinde bu şekilde bir D C ortaya çıktı. Lambanın gerilimini de ölçelim. Şu anda kaç voltta? on nokta yedi voltta şu anda. Az önce yaklaşık beş volt vardı. Yarım dalga doğrultmaçta burada on nokta yedi volt var.